Konya'da internet sitesi üzerinden araç kiralamak için ödeme yapan ancak sonrasında kimseye ulaşamayarak polise başvuruda bulunan bir mağdurun müracaatı ekipleri harekete geçirdi. Aylar süren çalışmalar sonucunda Konya polisi büyük bir vurgunu ortaya çıkarttı. Özellikle yaz aylarında taleplerin de artmasını fırsat bilen çete üyelerinin tanınmış ve kurumsal oto kiralama markalarının sitelerini kopyalayarak oluşturdukları siteler aracılığıyla iki yüz sekiz vatandaşı bir milyon sekiz yüz elli bin lira dolandırdıkları tespit edildi. Dolandırıcılık Büro Amirliğince yürütülen çalışmalar ve mağdurların ifadeleri doğrultusunda şebekenin bilinen ve kurumsal araç kiralama markalarının internet sitelerini içerik ve arayüz olarak aynısını tasarladıkları ve bu sitelerin internet kullanıcıları tarafından arama motorlarında görünürlüğünü sağlamak ve artırmak amacıyla çeşitli yazılımlar, sosyal medya ilanları, hatta internet reklamları kullandığı anlaşıldı. Çeteyi çökertmek için Konya Asayiş Şube Müdürlüğü Dolandırıcılık Büro Amirliği ekipleri dört ilde eş zamanlı operasyon düzenledi. iki yüz sekiz vatandaşı bir milyon sekiz yüz elli bin lira dolandırdığı ileri sürülen on dokuz şüpheli yakalanarak gözaltına alındı. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen on dokuz şüpheliden dokuzu adli kontrol olmak üzere onu serbest bırakılırken dokuz şüpheli tutuklanarak cezaevine gönderildi. Emniyet, oltalama adı verilen dolandırıcılık yöntemine karşı uyardı. En basit şekliyle internet kullanıcılarının önce farklı firmaların fiyatlarını araştırması istendi. Araç veya farklı kiralamalarda ceza ödemelerinde, bankacılık işlemlerinde sıklıkla karşılaşılan kopya sitelerle dolandırıcılık yöntemine karşı önlem olarak U R L adreslerinin kontrol edilmesi gerekiyor. Kopya sitelerin adres çubuğundaki site isim bilgilerinde harf değişikliği yapılarak eksik veya fazla harf kullanılabiliyor. Kurumsal firmalar WhatsApp hattı üzerinden veya başkaları adına havale, E F T gibi talepte bulunmaz ve size hesabınızda bulunan para miktarını sormaz. En önemli nokta ise Ticaret Bakanlığı bünyesinde E-Ticaret Bilgi Platformu'ndaki sorgulama bölümünden yapılan aramada doğrulanmış site sütununda yeşil tiki görmek güvenle alışveriş yapılabileceğini gösterir.